Herkese merhabalar sevgili YouTube, bir PUBG Mobile videosuyla sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün itibariyle yepyeni bir sandık geldi. Uğurlu PUBG sandığı adı altında yeni bir sandığımız var. Şöyle bakacak olursak Gentleman Sihirbaz seti, şöyle bir kıyafet, şöyle bir hayalet sihirbaz Dacia arabamız mevcut. Güzel. Uzi'miz var. Uzi'miz de güzel bir Uzi. Ve şapkamız var. Maskemiz var. Bir de böyle şapkamız mevcut arkadaşlar. Diğerleri de çer çöp. Biz bir ucuzken hem de 360 onluyu 360 UC'ye açabiliyoruz. Bakalım bizim şansımıza ne gelecek? Şöyle onlu açıyoruz arkadaşlar. Bekliyorum. Bomboş geliyor değil mi? Oo, Dacia geldi. Çok güzel. Sandıkta tek çıkmasını istediğim buydu. Bu da geldi. Bakalım daha başka bir şey gelecek mi? Bu neden döndük? Ama şöyle istediğimiz hayalet sihirbaz Dacia arabası geldi arkadaşlar. Uğurlu PUBG sandığı arkadaşlar. Bu şekildeydi. Çok seviliyorsunuz. Bay bay.